Merhabalar hanımlar, Oya Modellerim yirmi altı kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugünkü modelim tek sırada giden hem kolay hem de çok şık bir model hanımlar. Şu şekilde yaprak pullarım var. Modeli ben çıkarttım. Hemen size göstereyim. Çok da kolay bir model. Hemen başlangıç şeklinde göstererek size hemen başlıyorum. İpinizi tığınıza sabitliyorsunuz. Hemen şu şekilde sabitledik. Bir tane tığımıza doladık. Herhangi bir tığ battısından battık. İki zincirle çektim tığ battılarımı. Hemen herhangi bir tığ battısından batıyorum. bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Hemen şu çubuğumun alt tarafından tığımı geçirdim. Hemen bir tane pipirik yaptım. Arada bir tane zincir çekip hemen yandaki tığ bat, arada bir tane ipime dolayıp yandaki tığ battısına batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim hemen. Çubuğumun arasına giriş yaptım ve kapattım. Bir tane zincirimi çektim. Hemen onun yanındaki tığ battıma battım. Kapattım. Hemen bir tane yaprak pulumdan alıyorum. Kapattım. Pulumu arkaya yatırdım. Tekrar bir tane zincirimi çektim. Hemen kapattım.
Hemen arada bir tane zincirimi çektim. Bir tane tığıma doladım. bir, iki ve üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Bir tane pipiriğimi yaptım. Bir tane arada zincir çektim. Tığıma bir tane doladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Evet. Arada ikişer tane pipirik kalacak şekilde boşluk bırakıyoruz hanımlar. Hemen yine bir tane pulumdan alıyorum. Hemen içinden tığımı geçirdim. Hemen kapattım. Biraz sıkılaştırdım. Hemen geriye attım. Bir tane zincir çektim ve dibine battım. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane tığımı doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir tane pipirik yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Arada bir tane zincirimi çektim. Evet, iki tane atladım. Hemen pulumdan bir tane alıyorum. Hemen kapattım. Bir tane zincir çekip dibine batıyorum. Hemen arada tekrar bir tane zincirimi çektim. Aralarda iki tane pipirik bırakıyoruz. Evet, iki tane daha bıraktım. Bir tane aldım pulumdan ve hemen burayı içine git taktıktan sonra kapatıp arkaya atıyoruz. Evet, sabitledim. Bunlar çok sıkı sabitlerseniz hiç yamulmuyor. Bu şekilde.
Çok da şık duruyor hanımlar. Çok da kolay. Bir kere de yapabileceğiniz bir model. Başka pullardan da yapabilirsiniz. Ben bu yaprak pulları bu modele çok yakıştırdım. Evet, hemen kapattım yine sıkıca. Hemen aralarda birer tane zincir çekip yandaki tığ battısını atlıyoruz. Hemen kapattım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok da güzel duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim tekrar. Alt zincirlerim benim biraz sık olmuş hanımlar. Eğer alt zincirleri sık olursa daha düzgün oluyor. O size kalmış. Evet. Bir de şöyle tekrar göstereyim. Hanımlar, Instagram hesabım Aysun Oya Dünyası. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.